Selamlar sevgili dostlar. Uzun bir aradan sonra yeniden birlikteyiz. Bu benim oyun içi ayarlarımla ilgili bir video olacak. Hepsini göstereceğim. Sadece spesifik yerleri açıklayacağım. Buradan durdurup bakabilirsiniz. Bu videoyu yayında bana soran arkadaşlardan kurtulmak için yapıyorum. Sohbet ayarlarım buralar sıkıntı değil. Sadece bakmak istiyorsanız durdurabilirsiniz. Burada sıkıntı olan şeyler, bakışlar. Bunları etkileştirebilirsiniz. Eğer hiçbir şekilde mod kullanmıyorsanız. Ben kullanıyorum. 400 metreye kadar geri çekilebiliyorum. Eğer bunları yoksa şu ikisini aktif etmenizi öneririm. Burası dürbün ayarlarında 16-25 açmak. Modlardan işte 48'e kadar çıkabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız. Oyun içinden ben sadece bana 25 yetiyor. Onu kullanıyorum. Buradaki kritik şey bu X2'de olsun. Hani tekrar dürbüne girdiğinizde 25'te kalmasın o dürbün. Rakip makibi göremezsiniz. Yerdeki karıncaları görürsünüz. Adam az önce sıktığınız 300 metreydi. Bir sonraki merminizde 50 metrede olabilir. Bu X2'de dursun. Bunların hepsini açmak bana göre avantajlı. Neden avantajlı? Örneğin 6 tier oynuyorsunuz. 6 tier'deyiz. Savaşa girdik. Hepsi açık olursa 6 tier görme şansımızın daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle kesin bir bilgi değil. Sadece bu bir tecrübe aktarımı. Ben öyle düşünüyorum. Neden öyle düşünüyorum? Eğer sadece tek bir mod seçiliyse büyük ihtimal yeteri kadar 6 tier olmadığı için, siz de burayı seçmediğiniz için bu modlarda oynamayı sizi 8 tierlerle eşleştirir. Benim mantığıma göre, benim düşünceme göre tekrar söylüyorum, kesin bilgi değil. Ben bunları niye kapatıyorum? Çünkü blokladığım haritaların taarruz modu gelebiliyor. Karşılaşma. Enski kapattım. Standart savaşta kapatıyor sadece. Karşılaşma savaşında Enski kitlemiyor. Bu benim için büyük bir sıkıntı. Ben mesela Ensk görmek istemiyorum veya Himmelsdorf görmek istemiyorum bir süreliğine. Bunları kapattığım zaman ve bu modlar açıksa oraları görebiliyorum. Burası durdurup bakabileceğiniz bir bölüm. Burada başka kritik bir şey yok. Savaş kaydını tümü ya da son yapabilirsiniz. Keyfinize kalmış. Gene burası durdurup bakabileceğiniz bölüm. Kritik bir şey yok. Grafik ayarlarına geldik. Buradaki kritik tek şey tam ekran pencereli. Tam ekran FPS sorununuz varsa size çok büyük yardım eder. Ama alt taba geçtiğinizde oyun durur. Ben yayın yaptığım için pencereli kenarsız kullanıyorum. Alt taba geçtiğimde de oyun renderlanmaya devam ediyor. Yani ekran kartıma iki yük bindiriyorum. Hem masa üstünde dolanışırken bana gösteriyor, hem de oyunu işliyor. Tam ekran yaparsanız ya oyun işler ya masa üstünüzü işler. İkisini aynı anda işlemez ki bu bize yardım eder. Detaylara gelirsek burası full. Işıklandırmalardan nefret ederim. Özellikle hareket bulanıklığını her oyunda kapatmanızı öneririm. Gayet anksiyete yaratıcı, iğrenç bir özellik kim geliştirdiyse. Arazisi full. Bitki örtüsü tekte. Bunu fullerseniz Japon tarlalarında geziyormuş gibi hissediyorum. Hoşuma gitmiyor. Bunlar kapalı. Yeşillik saydamlığı.
Nişancı görüşünde de çimenleri görmek istemiyorum. Özellikle yakın ya da uzak mesafede. Özellikle yakın mesafede dip dibe adamla dövüşürken kupolasını vesaire görmek isterim. Çimenler olursa bazen hani tepe tepe arada bir çimen var. Engeller, kapatın onu. Geliştirilmiş tahribat fiziği bu. Örneğin bir tane duvar yıktınız. O duvarı bütün oyun boyunca sırtınızda gezdirebilirsiniz. Wargaming'in oyuna getirdiği ve üzerinde çok çalışmadığı işlerden birisi. Kapatın gitsin. Ek efekt kalitesi full olsun. Eğer işlem ekran kartınızda bir problem yoksa. Ama nişancıdakini kapatmanızı öneririm. Göz yoruyor. Seste spesifik bir durum yok. Bakabilirsiniz buradan durdurup. Yani bunlar kişisel ayarlar. Ama şu gece kipini aktif etmenizi öneririm. Çünkü neden? Bunun bilgisini de vereyim. Ses farklarını dengeler. Yani bir tane mermi yediniz, zıbam diye ses çıkar. İşte diğer de siz vurduğunuzda daha düşük ses çıkar. Sesler arasındaki desibel farkını minimuma indirir. Yani yediğim mermi de aynı gelir. Soktuğum mermi de, palet kırmada, ıvır zıvır, anladınız siz onu. Yani farklı farklı sesler alıp sizi rahatsız etmez. Burası bu şekilde. Kontroller, kişisel ayarlar gene çok fantezisi olan arkadaşlar <laughs> bakabilir. Benim yani kişisel ayarlar nasıl istiyorsan öyle ayarla. Bu durumda bu şekilde. Nişangah önemli noktalardan birisi. Bunu nokta, bunu A şeklinde kullanırım. İkisi de aynı ayarlar. Bakabilirsiniz. Tavsiye ettiğim ayarlardır. Bunu yekpare kullanmayın. Yakın mesafede rakibi blokluyor. Çok yakın mesafede dövüşürseniz rakibin zayıf noktalarını, yani rigid bir plak olması, boşluklu olması da daha iyi. Bence yardımcı oluyor. Size kalmış. Topçu oynamıyorum zaten. Bu ikisi de birebir aynıdır. İstediğiniz gibi ayarlayın. İşaretlere gelirsek burası rakip takımda da kendi takımda da aynıdır. Aracın ismini görüyorum. Aracın canını görüyorum. Kalan toplam canı görüyorum. Bu mutlaka yüzde olarak bırakmayın bunu. En tecrübeli oyuncular bile anlayamaz bunu. Tiger'ın 1500 canı var. Onun %66'sı bilmem kaç yapar diye hesaplamak zorunda kalmayın. Senin 400 vuran topun varsa bunu kaç atışta öldürebileceğini bilmelisin ortalama. Ya böyle kullanın ya da benim gibi böyle kullanın. Neden ben böyle kullanıyorum? Adam palet takmış mı? Havalandırma mı kullanıyor bilmek istiyorum. Eğer palet takmış dediğimde sertleştirilmiş bir şey düzeneği. Eğer canını çoğaltmışsa 1650 canı olur. Standart ekipmanlarla oynuyorsa 1500 canı olur. Yani rakip tankın ne kullanıp kullanmadığını bilmek istiyorum. Böyle de ayarlayabilirsiniz. Böyle de ayarlayabilirsiniz. Mutlaka canını görün ama rakibin. İkisi de birebir aynı.
Savaş bildirimleri. Burada pek fazla bir şey yok. Zaten burası modlarla desteklediğim bir bölüm. Savaş olayları bu şekilde. Yani burada istediğinizi seçebilirsiniz. Benim için çok sıkıntı değil. Bunları görmek istemiyorum aşağıda yukarıda. Şok zaten artı oynamıyorum. Gene artı oynamıyorum. Kütük. Burası seçmenizi önerdiğim ayarlar bu şekildedir. Özellikle olayları ikiye bölen ayar çok iyidir. Yani tüm olayları aşağıda göstermek yerine sektirdiklerin de vurdukların veya tespitlerin yerine aldığın hasarlar tepenin bu bölümünde, vurduğun vurdurttuğun hasarlar da aşağıda görünür. Size kalmış, nasıl isterseniz. Harita sınırı, noktalı çizgi yaklaşırken, sadece yaklaşırken görürsünüz, uzaktayken görmezsiniz. Gene çok kritik bir durum değil. Ekip can, bunları mutlaka görün. Bu çok oyuna yardımcı olur. Yani 6'ya 6 durum ama aranızda 5K can farkı varsa 5K canı fazla olan takım kazanır muhtemelen. Maç aslında 6'ya 6 değil. Birilerinin canı çok az. Az sonra ölecekler anlamına gelir. Bunları görmenizde oyunun kaderini defansif mi agresif mi oynamanız gereken karar vermenize büyük yardımcı olur. Tavsiye ettiğim ayarlardan birisidir. Böyle kullanın. Can farkını görmenize gerek yok. Can farkı şuradaki rakam. Ya da hesaplamak istemiyorsanız seçebilirsiniz de. Ben ekstra bir şey görmek istemiyorum orada. Benim için bu kadarı yeterli. Evet dostlar. Bugün ayar bu şekildeydi. Ha, bir tane daha ayar var. Bazı arkadaşlar son ayar. Tarihsel ögeleri gizle butonu var. Ve sunucu seçimini göster. Bunları unuttum. Tarihsel ne işe yarar bu? Eğer oyunda şöyle garip skinleri görmek istemiyorsanız bunu seçebilirsiniz. Tarihsel ögeleri. Bazıları hoşlanmıyor. Alttaki mesela oyun size ekstra yeni bir sunucu atamıyor. Girdin oyuna, seni EU2'ye atmış demiyorsun. Bunu seçtiğin anda istediğin sunucuyu seçip giriyorsun manuel olarak. Bunu da bu şekilde seçebilirsiniz. Evet, bitirdik videoyu. Ayarlarım bu şekildeydi. Bundan sonra da daha çok videoda görüşeceğiz. Evet, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.